Merhaba arkadaşlar, ben Sonucunuz Orijinal Matematik Yayınları'nın 2024 AYT Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi sıra geldi ikinci bölüme. İkinci bölümde ne yapıyoruz? Sayma olasılıktan bahsedeceğiz. Sayma olasılıkla sıklıkla kullandığımız kavramlardan faktöriyelde bir testimiz var. O testin çözümlerini beraber yapalım isterseniz. Şimdi ilk sorumuzla başlayalım çözümlerimize. Şimdi faktöriyel sorularındaki mantık şu. Amaç büyük olanı küçüğü cinsine çevirmektir. Böylece ne yapabiliriz? Parantez alabiliriz, sadeleştirebiliriz. İşlem yaparak işlemi kolay hale getirmeye çalışacağız. Şimdi ilk sorumuzla başlayalım bakalım. Üst tarafta şimdi mesela bunların hepsini şimdi bazı öğrenciler şey yapıyor. Hepsini en küçüğüne benzetmeye çalışıyorlar. Öyle yapmaya gerek yok. Kendi içlerinde parantez alabilirsiniz. Mesela burayı kendi içinde 6 faktöriyel alabiliriz. Nasıl yazarız? 8 faktöriyel yerine 6 faktöriyel çarpı 7 çarpı 8 yazarız. Artı 6 faktöriyel bölü alt tarafta da işte 5 faktöriyel nedir aslında? 3 faktöriyel çarpı 4 çarpı 5 eksi 3 faktöriyeldir. Şimdi üst tarafı 6 faktöriyel parantezini alırsanız buradan bir 56 gelecek. Burada da yazmayan bir tane birimiz var. O zaman ne yaptı? 56 artı 1 yaptı. Alt tarafta da yine 3 faktöriyel parantezini alırsanız 3 faktöriyel parantezinde buradan 20 gelecek. Eksi burada yazmayan bir tane katsayımız olan 1 var diyebiliriz. Şimdi burası 57, burası 19. 57 ile 19 sadeleşir. 3 kalır. 6 faktöriyelde nedir aslında? 3 faktöriyel çarpı 4 çarpı 5 çarpı 6'dır. Çarpı 3'ü de şuradaki 3'ü de buraya yazalım. Bölü alt tarafta da 3 faktöriyel var. Şimdi sadeleştirme yapalım. Şu 3 faktöriyel birbirini götürürse ne olacaktır arkadaşlar? 4, 5, 6 çarptığınız zaman 20, 120, 360 yapacaktır diyebiliriz. Yani ilk sorumuzun cevabı Ceyhan'mış. Şimdi geldik ikinci sorumuza. Bak yine aynı mantık. Amaç büyük olanı küçüğü cinsten yazmak ama şimdi üçünü birden n faktöriyele çevirmek yerine böyle ikili ikili yapmak, kendi içlerinde yapmak daha kolay. Mesela şu arkadaşı nasıl yazabiliriz? N artı 1, bir geri geliyoruz. N yakaladık mı n'i? Evet, sağ tarafında n olduğu için yakaladık. O zaman orada duruyoruz. Oraya n faktöriyel diyoruz. Artı burası yine aynısı. Şimdi şuraya da n faktöriyel yazalım. Artı. Şimdi ikisinde de ne var arkadaşlar? N faktöriyel var. O zaman üst tarafı n faktöriyel parantezini aldığınızda n artı 1, şurada da bir tane katsayımız olacak. N artı 1 artı 1 olacak. Bölü alt tarafta da ne var? N artı 2 faktöriyel var. N artı 2 faktöriyeli de geri geri gelelim isterseniz. N artı 2 çarpı n artı 1 çarpı n. Yukarıda n faktöriyeli gördüğüm an durdum. N faktöriyel birbirini götürdü. Burası n artı 2, burası n artı 2'yi götürdü. Üst tarafta 1, alt tarafta da ne geldi? N artı 1 geldi. Bu da ne eşit? 1 bölü 9'a eşit. O zaman n artı 1 9 sa buradan n kaç gelecektir arkadaşlar? 8 gelecektir diyebiliriz. Bu da ikinci sorumuzun çözümüydü.
Şimdi geldik 3. sorumuza. Sayısının asal bölenleri toplamı nedir demiş. Önce bunu bir düzenlememiz gerekir. Düzenledikten sonra ancak asal bölenlerini bulup daha sonra da onların toplamını hesaplayacağız. Şimdi ikisinde de bir kere 6 faktöriyel var. Şu 7 faktöriyeli 7 çarpı 6 faktöriyel diye yazabilirim. O zaman ne oldu? 7 çarpı 7 49 tane 6 faktöriyel eksi 3 tane 6 faktöriyel oldu. 49'dan 3 çıkartırsak ne yapar? 46 tane 6 faktöriyel yapar diyebiliriz. Mesela buradan ne geldi? 2 ve 23 geldi. Buradan da ne geldi? 2 geldi, 3 geldi, 4 geldi, 5 geldi, 6 geldi. Şimdi kullanılan asallar bir 2 var, bir 23 var, bir 3 var, bir de 5 var. 2, 23, 3 ve 5. Bizden istediği şey bu sayının asal bölenleri toplamı. Yani bunları toplarsanız 5, 10, 33 yapacaktır. Yani doğru cevabımız 3. soru için ne geldi? Ceyhan geldi diyebiliriz. Şimdi geldik 4. sorumuza. 4. sorumuza bize K sayısını vermiş. Buna göre bu sayının K türünden eşit aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş. Burada biraz işlem yığını var. Buradan biraz kurtulmaya çalışalım. Şimdi üst tarafı şurayı 6 faktöriyeli şöyle yazalım. 6 çarpı 5 faktöriyel diye yazalım. Burada da bir tane 5 faktöriyel var. Bunları topladığınız zaman ne yapacak? 7 tane 5 faktöriyel yapacak. Bölü 7 faktöriyel. Şimdi artı burada da aynı mantığı yaparsak şuraya 7 tane 6 faktöriyel dersek burada da bir tane 6 faktöriyel, burada da bir tane 7 tane var. Orası da ne yaptı? 8 tane 6 faktöriyel bölü 8 faktöriyel. Aynı şeyi burada da uygularsak aslında ne gelecek orası? 9 tane 7 faktöriyel bölü 9 faktöriyel gelecek. Şimdi 7 faktöriyel nedir? 7 çarpı 6 çarpı 5 faktöriyel. O zaman şu 7 çarpı 5 faktöriyelle birbirini götürse 1 bölü 6 kalır. Burası yine aynı mantıkla buradan işlem yaptığınızda buradan 1 bölü 7 gelecek. Buradan da 1 bölü 8 gelecek. Yani şurayı sileyim, birazcık yukarı alalım. Şimdi burası 1 bölü 6, 1 bölü 7, 1 bölü 8'miş. 5, 6, 7 olduğu zaman şuradaki bak şimdi 5, 6, 7 olduğunda şu geliyor alta. 6, 7, 8 olduğunda arka arkaya şu geliyor. O zaman 11, 12, 13 olduğunda burası 1 bölü şurası gelecek. 1 bölü 12. Artı burası 1 bölü 14 gelecek. İşlemleri yaptığım zaman göreceksiniz. 1 bölü 16 gelecek. Şimdi bu arkadaş neymiş? K'ymış. Buraya K yazalım. Peki bu nedir arkadaşlar? 1 bölü 6 değil 1 bölü 12. 1 bölü 7 değil 1 bölü 14. 1 bölü 8 değil 1 bölü 16. Yani aslında 1 bölü 2 ile çarptığınız zaman ne elde edeceksiniz? Burayı elde edeceksiniz. O zaman bizden istediği şey ne geldi? K bölü 2 geldi. Yani doğru cevabımız 4. soru için Edirne'ymiş. Şimdi geldik sağ tarafa 5. sorumuza. 5. soruda bize diyor ki A kümesi M sayısının tüm asal bölenlerinden, B kümesi de N sayısının tüm asal bölenlerinden oluşan birer küme olmak üzere B'nin eleman sayısı ya B farkı A'nın eleman sayısını sormuş.
O zaman burayı düzenleyelim. Direkt burayı 7 faktöriyel, 5 faktöriyel parantezine alalım. En küçüğü parantezine alacağız. Şimdi oradan ne gelecek? 1 gelecek ilkinden. İkinciden 6 gelecek. Buradan da 5 faktöriyel çarpı 6 çarpı 7 gelecek. Yani 6 kere 7 geldi. Şimdi n sayısını 11 faktöriyel parantezine almaya kalktığınızda ne olacak? 1 gelecek. Buradan bir tane 12 geldi. Buradan da 11 faktöriyel çarpı 12 çarpı 13'ten 12 çarpı 13 geldi. Şimdi burayı düzenleyelim bakalım. Şimdi 5 faktöriyel çarpı 6 kere 7 42. 6 ekledik 48. 1 daha 49. A'sı M sayısı buymuş. Burada da şimdi ne var? Bir tane 12 daha topladığınız zaman burası 13 yaptı. Şöyle düşünebilir miyiz? 12 tane 13. Bir tane 13 daha eklersek 13 tane 13 yapar. 13 tane 13 ne yapar? 169 yapar. Yani 11 faktöriyel çarpı 169. Yazalım bakalım sayılarımızı. M sayısı 5 faktöriyel çarpı 49. M sayısının tüm asal bölenleri dediğin zaman buradan asal olarak ne gelir? 2 gelir, 3 gelir, 5 gelir, bir de 7 gelir. N sayısı da neydi? 11 faktöriyel çarpı 169'du. Buradan da ne gelecek? Bir kere 11 faktöriyele kadar olan asalları sayalım. 2, 3, 5, 7, bir de 11 geldi. Bir de 169'da 13'ün karesi olduğu için bir de 13 geldi. Bizden ne istiyor? B'nin A'dan farkının eleman sayısı, 2 tane farklı elemanı var. O zaman 5. sorumuzun cevabı ne gelir? Ceyhan gelir diyebiliriz. Şimdi geldik 6. sorumuza. ABC birer doğal sayı. Şimdi 27 faktöriyeli bu şekilde yazmış. Buna göre demiş A artı B en çok kaçtır? Yani 27 faktöriyelin içerisinde 1, 2, 3, 4 diye çarpıyorsunuz 27'ye kadar. Bu sayıların içerisinde 2'nin kuvveti kaç kere var? Onu hesaplamaya çalışacağız. O zaman 27'yi ne yapalım? Bunun bir taktiği var. Paso 2'ye bölüyoruz. 2'ye bölüyoruz 13. O zaman 13 tane var. Sonra bir daha 2'ye bölüyoruz. 6 diyoruz. Sonra bir daha 2'ye bölüyoruz. 3, bir daha 2'ye bölüyoruz. Nereye kadar? Bölüm 2'ye bölünemeyene kadar devam ediyoruz. Sonra bunları topluyoruz. 19, 22, 23. Demek ki 23 tane 27 faktörün içerisinde 2 çarpanı vardır. Aynı şekilde sonuçta çarpım olduğu için 27'yi bu sefer 3'e bölelim. 9, bir daha 3'e bölelim. 3, bir daha 3'e bölünebiliyor. 1. O zaman bunları topladığınız zaman ne yaptı? 13 mü yaptı? Demek ki 13 tane de ne varmış? 3 çarpanı varmış diyebiliriz. O zaman A sayısı 23, B sayısı da 13 ise bunların toplamları en çok kaç olabilir? 36 olur diyebiliriz A ile B için. Doğru cevabımız ne geldi? Ceyhan geldi. Şimdi geldik 7'ye. İfadesi çift sayı olduğuna göre. Şimdi bu ifade çift sayıysa 24 faktöriyeli siz 8 üzeri n'e böleceksiniz. Sizin elinizde hala ne kalacak? Çift bir çarpan kalacak.
Şimdi bu peki 8 üzeri n nasıl olacak? Şimdi 3 tane 2'yi bir araya getirdiğiniz zaman 8 yapıyor. O zaman biz normal 24'ü 2'ye bölelim paso. Tamam mı? 2'ye bölelim 12. Bir daha 2'ye bölelim 6. Bir daha 2'ye bölelim 3. Bir daha 2'ye bölelim 1. Bunları toplayalım 12, 18, 19, 22. Yani bu arkadaşta 22 tane 2 çarpanı vardır. Mesela sayımız bu. Biz bunu ne yapıyoruz? 8 üzeri n'e bölebiliyoruz. İfadesi çift sayı oluyor. Her 3 tane 2'yi kullandığınız zaman bir tane 8'e bölünebiliyorsunuz. O zaman 22'yi 3'e bölerseniz kaç defa var? 7 defa mı var? Evet, 7 defa var. Yani siz buraya 7'ye kadar çıkabilirsiniz. Ve siz sadeleştirme yaptığınızda burası 2 üzeri 21 yapacak. 2 üzeri 22'yi 2 üzeri 21'e böldüğünüzde bir tane 2 kalır ki yine bu sayı ne yapar arkadaşlar? Dediğimiz gibi çift yapar. O yüzden de ne olacak arkadaşlar? N sayısı n maksimum 7 olabilir. Peki bizden ne istiyor? N'in alabileceği kaç farklı doğal sayı var? Şimdi soru iki aşamalıydı. İlk aşamayı hallettik. N ne olabilir maksimum? N 0 da olabilir bu arada. N 0 da olur, 1 de olur, 2 de olur. Bizim n'imiz maksimum 7 olur. O zaman alabileceği doğal sayı değeri 8 tanedir diyebiliriz. Bu da 7. sorumuzun çözümüydü. Şimdi geldik 8'e. Sayısının sonundan kaç basamağı sıfırdır demiş. Bak şimdi bunlar da normalde şöyle iki tip modeli oluyor bunların. Mesela bazen 37 faktöriyel artı 23 faktöriyel gibi arada boşluk çok olduğu zaman hiç büyüye bakmadan sadece şunun sonuna bakıyoruz. Bunda kaç tane sıfır varsa o kadar tane diyoruz. Neden? Çünkü hani atıyorum bir tane sayımız bu olsun. Bir tane sayımız da bu olsun. Bunları alt alta topladığınız zaman şunlar tamam sıfır oldu ama küçük olanın sıfırdan sonraki ilk rakamı geldiği zaman sizin sıfırlarınız bitiyor. O yüzden küçük kadar sıfır vardır diyoruz. Ama eğer sayılar birbirine yakınsa burada olduğu gibi o yüzden o taktiği uygulayamayabilirsiniz. Şimdi mesela bu ikisini şunu 44 tane 43 faktöriyel gibi düşünürsem şimdi burada da bir tane var. Burada da 44 tane var. O zaman toplam 45 tane 43 faktöriyel yaptı. Önce buradan başlayalım. Daha sonra bir sayının sonundan kaç basamağı sıfırdır sorusunda her 2 ve 5 bir araya geldiği zaman 10 yapıyor. Yani bu onlar da sayıda sonunda kaç tane sıfır olduğunu bize anlatıyor, ifade ediyor. O zaman biz ne yapalım? Bu arkadaşın içinde kaç tane 5 çarpanı varmış ona bakalım. 43'ü 5'e bölelim. 8, bir daha 5'e bölelim 1. Toplam kaç tane yaptı? 9 tane yaptı. Ama 9'u işaretlemeyeceğiz. Neden? Çünkü buradan da bir tane 5 çarpanı gelecek. O 45 sayısıydı. Buradan da bir tane 5 çarpanı geliyor. Ve toplam buradan ikisinden beraber 10 tane 5 çarpanı var.
Peki 2 ne kadar var? 2 ziyanla. Her iki tane her iki sayıdan birinde 2 çarpan olduğu için ikiler bitmez. İlk biten kimse o kadar tane. 5 çarpan o zaman kaç tane dedik? 10 tane dedik. O zaman sondan 10 basamağı sıfırdır diyebiliriz. Bu da 8. sorumuzun çözümüydü. Şimdi geldik 9'a. Sayısının sonuna kaç basamağı 9'dur demiş. Yine benzeri bir soru. Şuradaki sayının sonunda kaç basamağı sıfırdır dedikten sonra 1 çıkarırsanız o sıfırlar birden neye dönecek? 9'a dönecek arkadaşlar. O zaman bize ne lazım? Şu arkadaşın sonunda kaç sıfır var lazım diyebiliriz. Yani 3 tane 33 çarpı 32 faktöriyel artı 32 faktöriyel. Yani 99 tane 32 faktöriyel artı bir tane daha 32 faktöriyel. 100 tane 32 faktöriyel yapar. Şu 32 faktöriyel içinden kaç tane 5 çarpanı gelecek ona bakalım. 32'yi 5'e bölelim. 6 bir daha 5'e bölelim 1. 7 tane geldi. Yalnız şuradan da 2 tane 5 çarpanı gelecek. O zaman 9 tane 5 çarpanı oldu. 9 tane o zaman sonunda 0 oldu bu sayının. O sıfırların hepsi bu 1 çıkarılınca neye dönecek? 9'a dönecek. O zaman da doğru cevabımız ne gelecek? Bursa gelecek diyebiliriz. Geldik 10. sorumuza. Sayısının birler basamağındaki rakam nedir demiş. Bunun aslında bir kestirmesi var gençler ama oraya girmeyelim. Sondan birler basamağındaki rakamı sorduğuna göre mesela şu arkadaştan sonrakilerin hepsi sıfırdır. Çünkü şu 5 faktöriyel 120'dir. Bundan sonrakilerin hepsi sonu sıfır olacağı için burayı hesaplamaya gerek yok. Ama şurası küçük minyatür bir şekilde hesaplanabilir. En sonunda da onun pratiğini anlatacağım şu 10. sorunun. Şimdi 4 faktöriyel nedir? 24. 24 4 ile çarparsanız sonu 6 ile biter. O zaman bizi birler basamağı ilgilendirdiğine göre sonuna 6 yazalım bunun. Çünkü onları toplayacağız ya. Şimdi 3 faktöriyel 6'dır. 6 kere 3 18'den sonu 8 ile biter. Bu 2'dir. 2 kere 2 4 ile biter. Burası 1 kere 1 1'dir. 1 ile biter. Bunları toplarsanız ne yapar? 19 yapar. Yani sonu neyle bitiyormuş? 9 ile bitiyormuş diyebiliriz. Doğru cevabımıza gelecek 13 soru için Edirne gelecek diyebiliriz. Bunun pratiği şu aslında. 1 çarpı 1 faktöriyel artı 2 çarpı 2 faktöriyel artı 3 çarpı 3 faktöriyel artı diye gittik. Mesela 100 çarpı 100 faktöriyel. Değil mi? Şimdi şöyle yapalım. Buraya bir tane 1 ekleyelim ya da 1 faktör ekleyelim. Nasıl söylerseniz. Şimdi burası ne yaptı? 2 tane 1 faktöriyel yani 2 yaptı. Sonra onu buraya eklediğiniz zaman ne oldu aslında? 3 tane 2 faktöriyel yaptı. Yani burası 3 faktöriyel yaptı. Şimdi bir tane 3 faktöriyel, 3 tane 3 faktöriyel, 4 tane 3 faktöriyel yapar. Yani 4 faktöriyel yaptı. Gördüğünüz gibi böyle ilerliyor. En son bir tane bundan önceki şunların hepsinin tamamı 100 faktöriyel gelecek. Bir tane 100 faktöriyel artı 100 tane 100 faktöriyel.
Ne yapar? 101 tane 100 faktöriyel, yani 101 faktöriyel. Ama biz bir tane 1 eklemiştik. O 1'i geri alırsak 101 faktöriyel eksi 1'dir. Yani bunun cevabı aslında direkt 101 faktöriyel eksi 1'den şunun sonundaki sıfır sayısını bulursak şunun sonu sıfırla bittiği için 1 çıkardığımızda ne bulmuş oluruz? Sondaki basamağındaki rakamı bulmuş oluruz. Ya da işte mesela bunu da şey sorabilir. Sondan kaç basamağın 0 9'dur diye sorabilir ama bunu bilemeyeceğimiz için, bizim müfredatımızda olmayan bir şey olduğu için o şekilde soru gelmez. A, B birer doğal sayı 30 faktöriyel 24 üzeri A çarpı B'ymiş. Yani nasıl yapacağız? 3 tane 2'yi bir araya getirdiğinde 8, bir tane de 3'ü bir araya getirdiğimizde ne olacak? 24 olacak. O zaman şöyle yapalım. 30 faktöriyelin içinde kaç tane 2 var? 32'ye bölelim 15, 2'ye bölelim 7, 2'ye bölelim 3, 2'ye bölelim 1. Sonra buraları toplayalım. Kaç yaptı? 15, 25, 26. Demek ki 2 üzeri 26'ymış. Peki 3'e baksak 30'u 3'e bölsek 10, 3'e bölsek 3, 3'e bölsek 1. Burada da kaç tane var? 14 tane var. 3 üzeri 14 3 çarpı B. Demeyelim de X diyelim. Tamam mı? A'nın alabileceği en büyük değer soruyor. Buradan kaç tane 24 üretebiliriz? 2 üzeri 3 üzeri diye düşünecek olursak 8, 3 üzeri 14. Buradan da 8 tane çıkacaktır. Neden? Küçük olan. Hangisi önce bitiyorsa o zaman biter. Çünkü 8 üzeri 8 çarpı 8 üzeri 8. Oy şu fazla oldu. 3 üzeri 8 çarpı 3 üzeri 6 dediğinizde buradan 24 üzeri 8 gelecek. Daha sonra 3 üzeri 6 şu kısımdan siz bu tarafta şey olmadığı için, 2 çarpan olmadığı için 24 üretemeyeceksiniz. O zaman ne olacak? 24'ten 8 tane vardır. Onun A'nın alabileceği en büyük değer kaçtır? 8'dir diyebiliriz. Bu da 11. sorumuzun cevabıydı. Şimdi geldik sağ tarafa son 4 sorumuza. Olduğuna göre kaç farklı x, y sıralı ikilisi vardır demiş. Şimdi bu şartı yerine getirme ihtimalleri neler olabilir ona bakalım. Şimdi burada şöyle söyleyeyim size, birkaç durum oluşabilir. İlk aklınıza gelen, hocam burası 23 olsa 23 faktöriyeli 24 ile çarparsak 24 faktöriyel olur. O zaman 24'e 23 sıralı ikilisi oluyor. Tamam. Peki başka çıkar mı? Mesela 24'ün kendisi zaten faktöriyeldir. 4 faktöriyeldir değil mi? Evet. O zaman 24'ün yanına 24'e şişirmeyen bir faktöriyel eklesem 4 faktöriyel olur. Yani 4'e 1 sıralı ikilisi olur. Peki o 1 faktöriyel ya, onu 0 faktöriyel diye kabul etsem oradan da bir bence yine ne gelecek? 1 gelecek. 24 çarpı 1'den. O zaman buradan 4'e 0 sıralı ikilisi de oldu. Peki 24 sayısı artı 3 sayının çarpımı şeklinde yazılabilir mi? Yazılabilir. Mesela nasıl yazılır? 2 çarpı 3 çarpı 4 yazılır.
Şimdi mesela burada buraya ne eklesem de bunu şişirsem diye düşünecek olursanız mesela buradan daha başka bir şey gelir mi? Gelmez. Bence bu 3 tanesi yeterlidir. Yani 12. sorunun cevabı nedir? Ceyhan'dır diyebiliriz. Daha ekstra gelir mi diye düşündüm. Gelmediğini anlayınca da vazgeçtik. Bu bizim için yeterli. Şimdi geldik 13'e. M çarpı N nedir demiş. Buradaki 3 çarpanı 3 sayısına bakalım çarpanına. Buradan bir tane, buradan bir tane, buradan iki tane. He. Yani aslında 3 çarpı 1, 3 çarpı 2, 3 çarpı 3, 3 çarpı 4, 3 çarpı 5 eşittir 3 üzeri m çarpı n faktöriyel. 1, 2, 3, 4, 5. 3 üzeri 5 çarpı 5 faktöriyel eşittir 3 üzeri m çarpı n faktöriyel. Buradan o zaman m nedir? 5'tir. N nedir? O da 5'tir. Çarpımda da kaç gelir arkadaşlar? 25 gelir diyebiliriz. Bu da 13. sorumuzun çözümüydü. Geldik 14'e. A ve birer pozitif tam sayı olmak üzere bu eşitliği sağlayan A ile B'nin toplamı en az kaçtır demiş. Şimdi A ile B'nin toplamının az olmasını istiyoruz. Yani şöyle Türkçe'ye çeviriyorum ben. Çeviririm şu soruyu. 6 faktöriyeli neyle çarparsam bir sayının karesi yapar. O zaman 6 faktöriyel nedir? 1 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 4 çarpı 5 çarpı 6 çarpı A eşittir B kare. Sol taraftan önce kareler üretmeye çalışayım. Mesela 2 kere 3 6. O zaman 6'nın karesi yaptı. Bu da 2'nin karesi. 6'nın karesi 2'nin karesi çarpı 5. Yani 12'nin karesi çarpı 5 çarpı A. Şimdi sol tarafı bir ifadenin karesi olabilmesi için zaten burası bir kare. Orada eksik yok. O zaman sadece bunu tamamlayalım. O zaman şey diyelim. Buradaki A sayısına 5 diyelim. O zaman güzel olur. O zaman ne oldu? Burası 12 idi değil mi? 12'nin karesi. 12'nin karesi çarpı 5'in karesi de B'nin karesinden. Buradan B ne gelir? 60 gelir. B 60'mış. A kaçtı? A'yı da 5 aldık. O zaman toplamları ne gelir? 65 gelir diyebiliriz. Bu da 14. sorumuzun çözümüydü. Şimdi geldik 15'e ve dersimizin de testimizin de son sorusuna. Şimdi x faktöriyel bölü y faktöriyel 56 olduğuna göre x artı y'nin alabileceği değerler toplamı nedir demiş. Şimdi burada x'i mesela 56 faktöriyel. Şimdi içler dışlar çarpımını yaparak da yapabilirsiniz. Buna benzer bir soru yukarıda yapmıştık. Sadeleşince 56 faktöriyel kalsın diye buna 55 faktöriyel dersek sadeleşince 56 kalsın diye. Çünkü 56 faktöriyel büyük küçüğü cinsten yazdığınız zaman bir tanesi sadeleşecek değil mi? 56 çarpı 55 faktöriyel deyince 55 faktöriyel birbirini götürecek. Kalan bizim 56 buradaki 56'mız olacak. Yani bu eşitlik olmuş oldu. Tamam, 56 faktöriyel bölü 55 faktöriyel olur. Böyle olur. Peki başka ne olabilir arkadaşlar? Şimdi bu 56 sonuçta arka arkaya gelen iki tane sayının çarpımı 8 çarpı 7. O zaman mesela bunu 8 faktöriyel bölü 6 faktöriyel diye kabul etsem. Çünkü ben 8 çarpı 7 kaldı. Buraya bir 6 faktöriyel ekleyeyim. Burası 8 faktöriyel. Bak oldu. Değil mi? Yani burası 8 faktöriyel olursa, burası 6 faktöriyel olursa olmuş olacak. Peki başka olabilir mi? Yok. Olamaz. O zaman bunların toplamı ne geldi? Bunlar x'lerdi. Bunlar da y'lerdi. 111 ve 14'ün toplamı kaç yapacak? 125 yapacak diyebiliriz. Yani 15. sorumuz cevabı Adana'ymış. Ve böylece faktöriyel testin ilkinin çözümünü beraber yaptık. Bir sonraki konumuz permütasyon. Permütasyonda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sıkı çalışın. Hoşça kalın.